Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün videomda hoş geldiniz. Bugün videomuzda kuzenim Naile kardeş köyümüze gidiyoruz.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Atlas konuştu önce. Kuzenim Atlas'la şehrimizden ayrılıyoruz.
Oha, oha.
Vurma ya, vurma oğlum, niye vuruyorsun?
Niye vuruyorsun?
Arkadaşlar şu güvenli evimiz.
Evet.
Bu da şehrimiz. Şehrimizden ayrılıyoruz. Arkadaşlar ee, bir tane tanıdığımız
Kardeş köyümüz.
kardeş köyümüz, evet, tanıdığımız bir tane demiştik arkadaşlar, bir tane köye gideceğiz diye. Ay şehre gideceğiz diye arkadaşlar.
Evet, yani ona kardeş köyü dedim ben. Neyse. Aman hadi söyle.
Şimdi arkadaşlar videoyu durduruyoruz. O şehir biraz uzakta ondan.
Evet.
Haydi durduracağız.
Durdurduk. Durdurdun mu?
Az bu arada
E- evet arkadaşlar, çok uzun yoldu. Hatta arkadaş Hatta arkadaşlar benim karnım acıktı, koşamıyorum.
devam ediyoruz arkadaşlar yola. Şurada arkadaşlar biraz, evet, ışıklar göründü bile.
Evet.
Akşam olunca arkadaşlar şu ışıklar bir acayip.
Arkadaşlar size bir şey soracağım, çok saç.
Kuzenim Atlas, ben ve arkadaşlar açıklıyorum.
Lan birazcık yavaş.
Kimin kimin şehrine geldiğinizi açıklıyorum arkadaşlar. Kardeşim uzun zamandır videolarıma çıkmayan, Atlas'ın videosunda çıkmayan kardeşim Aras. Arkadaşlar onun şehri, onun şehrine ziyarete geldik arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada üzgünüm ama ben koşamıyorum çünkü karnım bayağı acıktı.
Evet, arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu arada Atlas, ben ve kardeşim Aras ee, beraber Atlas arkadaşlar böyle bu şehri yaptık.
Evet.
Tek yapamaz bu çocuk zaten. Aras sen neredeyim demişti.
Hı?
Arkadaşlar Aras'ın uzun zamanki sesi. Konuş bakalım.
Merhaba arkadaşlar.
Aras konuştu. Hayat dünyada bir.
Ben de arası konuştum.
Aras neredesin sen?
Konuş.
Buradayım.
Konuş.
Arkadaşlar merhaba.
Benim kanalım yani.
Atlas'a diyor. Atlas hayatını kaybetti.
Durun arkadaşlar, şarjı yeni takayım. Bekleyin lan beni.
McDonald's'ta dur.
Oğlum. Durun bekleyin beni.
Neredesin? Sen niye bu kadar hevessin?
Oğlum. Oğlum bak basıyorum olmuyor çünkü karnım aç.
Lan sen beni geçmişsin. Ne anlatıyorsun oğlum?
Ben
Lan
Benim de aç.
buradayım.
durdun mu?
Ben buradayım.
McDonald's'tasın değil mi?
Evet.
Hemen koşalım. Ninja Pong. Mana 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 Pong. Koşuyoruz Pong. Haydi bakalım.
Beyler ben birazcık geç.
Hepinize.
Hayır, ben birazcık geç gelirim.
Bak arkadaşlar orada görüyorum. Gördüm ben. Görünüyor arkadaşlar Aras'ın Aras'ın karakteri.
Daha arkadaşlar bizimkisi görünmüyor.
Ben gördüm Aras'ı. İşte Aras bu arkadaşlar. Lan ne uzaklaşıyorsun, benden mi kaçıyorsun? Bak. Burada bu çocuk.
Vurma. Vurma. Oğlum ya ne yapıyorsun? Yemek aç kaldım. Bana vuruyor al. Atlas da aynı.
Kaç?
Tamam.
İkimizde de aynı.
Yemek lazım bize. Yemek bir yer götür bize.
Aras bize yemek lazım. Nerede yemekler?
Yemek lazım.
Lan kendine yemek almış zaten.
Bize yemek ver. Çok on dört tane mi?
Başka?
Atlas on dört tane verdi. Gerisini de sana vereceğim, bekle.
Sakın bitirme.
Nasıl bitireyim dayı?
Dayı. Alın lan.
on bir tane attım, al. Al.
Durun.
Hı.
Attık arkadaşlar.
Atlas. Hayır. Naile geri ver.
Neden? Hayır, Atlas verme.
Elma bölüşün siz.
Elmayı ne yapacağız? O kiraz ki.
Ay.
otuz dokuz tane.
O otuz dokuz tane verdi. Neyse bu bizde saklı dursun.
Şey onları nereden buldu bu?
Ya aldım.
A V M'den değil mi?
Dursana Nail, ben sana yarısını vereyim mi?
Ne? Yok ya, istemiyorum.
Tamam ben de dursun.
Gelin evimize gidelim.
Gelin McDonald's'a gidelim.
Evet ya. Arkadaşlar bu bize ev yapmış.
Burada tavuk ve ekmek var.
Ana dur ark.
Of, McDonald's çalışan abi. Ne yapıyorsun?
Burası ar araba.
Abi.
Burası lan ne vuruyor?
Ay pardon pardon. On bir şey diyeceğim. Niye iki tane çalışan var?
Tabii tabii. Bir...
İkisi beraber ne yapıyor orada?
Lan bu ne? Oğlum gelir misin sen? Hayır.
Ne?
Oğlum köylü kaçıyor lan.
Nerede?
Anam anam.
Asıl biz evimizi evimiz nerede?
Nerede?
Durun. Ben e,
Hani mitti?
Açıkla lan.
yemek alıyorum. McDonald's satıyor ya.
Terbiyesiz McDonald's'ın yemeklerini çaldı.
Oh be, tavuk ve ekmek.
Başkan olduğu için beleş yemek yiyor terbiye.
No no no.
Ev buldum Atlas ben.
Nerede?
Beyaz mı?
Evet.
O bizim işte.
Se bizim mi?
Ha?
Üçümüzün.
Evet.
Oğlum burada kim bu?
Bizim e, şefimiz.
Şef. Şefçi usta.
Lan ben burası, oğlum burası donut. Oğlum burası. Oğlum burası şey yemekçi.
Hayır lan.
Oğlum o zaman bizde niye böyle?
Aa, Donat karşıda.
Ya ben yaptım.
Donat as vurma.
Ha doğru.
Aras mı? Atlas mı?
Oğlum bu köylüler kim Aras? Ne oluyor?
Ben de anlamadım.
Oğlum ne yaptın ya sen?
Ya bu ne? Ben köylüleri öldüreceğim ya.
Tamam ben de öldürdüm. Tamam.
Onları öldürme.
Öldüreceğiz ya, bu ne?
Şu çalışanı öldürme, çalışanı öldürme.
Tamam.
Çalışan
Kaçtı yine.
boş boş. Aa ben burada kaldım, yardım et.
Gelin şöyle. Çocuk sıkıştı lan.
Yardım edin.
Evet.
Ve
Bir yere kırın.
Lan burada kapı bile yok.
durun.
Nasıl kaçmamızı düşünüyorsun?
Ben kaçtım. Hayır. Mafya. Karpuz da çıkar.
Aa yok oldu lan.
Ya.
Tahta nerede?
Ya bir şey olmaz.
Tahtayı koy.
Ya bir şey oğlum yok ki zaten.
Kaçar. E niye gelmedi? Karpuz koy o zaman oraya.
Kar.
Karpuz koy. Aferin sana.
Ay bizim yemek aç. Ne yapıyor?
Bir şey diyeceğim, bu yemekler nereden geliyor sana?
Ana! Oğlum dolaplarda da yemek var.
Ama almayın fazla beyler.
Aldım bile.
Bir şey diyeceğim, burası neyse ev lan. Yatak nerede hani?
Burada.
Var ya.
Aa, tamam.
Ay,
Yatalım hadi.
uyuyamıyoruz ki. Arkadaşlar camiye gidelim mi lan?
Dur lan doğru.
Ee, gece şu değil mi? Hadi camiye gidiyoruz.
Dur bekle.
Çıkış nerede? Kedi sesi duyuyorum. Kedi ne? Aa kim vuruyor bana?
Ben
Pardon. Sen de bana ver.
Oğlum burası kediler mahallesi olmuş. Ne oluyor lan burada?
ben de anlamıyorum. Kediyi ben çağırmadım.
Atlas neredesin?
Çıkıyorum gelin.
Ben buradayım.
Bonnie. Neredesin oğlum?
Bu ne?
Oğlum burada bomboş. Cami nerede?
Ben de bilmiyorum.
Oğlum sen yapıyordun lan camiyi.
Doğru. Biliyorum biliyorum.
Camiyi hatırlamıyor terbiyesiz.
Ben yolunu bilmiyorum ama.
Ee...
Yolunu bilmiyorum ama.
Hayır.
Kocaman şey yapmasaydın. Kocaman şey yapmış. Bir de hesap soruyor.
Ben, ben,
Oğlum dışarıda köylü var lan.
ben de anlamadım.
Boş ver ya. Bu arasın işleri.
Ben de. Şaka şaka.
O otobüs durakları var şey.
Lan gelin. En önünüz, en önünde abiniz var.
Abiniz ben kimim acaba?
Sen.
Oğlum burası hayvanat bahçesi mi? Niye burası hayvanat bahçesi bomboş?
<clears throat>
Gelin kaldırım buldum gelin. Anne o uçuruma öldürüyor. Pardon arkadaşlar. Uçuruma düşeceğim sandım. Cami nerede ya? Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe.
Haydi haydi.
Bir şey diyeceğim, bana göster güzel.
Oğlum biz şu an yanlış yerden gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Ya burayı kıralım ben koyarım ya.
Selam sana imparator.
Gelin.
Koy. Koy.
Ha?
Çıkmadı.
Koysana.
Yok çıkmadı.
Nasıl ya?
Ha? Kimlerde çıktı?
Bana çıkmadı.
Arkadaşlar.
Bana da. Evet. Akıllı.
Ya Aras şunu çıkar ya.
<laughs>
Arkadaşlar videoyu durduracağız. Bir tane e, A V M'den bakacağız arkadaşlar. Videoyu durduralım.
A V M'de yok.
A V M'den başka A V M, A V M'ler de yok mu? Eşya. Kaç tane A V M var bizim? Abartma oğlum. Arkadaşlar videoyu durduruyoruz.
Yaratıcı yaptım size.
Arkadaşlar video başladık.
Ya karşı ada...
Ya orası değil ya. Siz beni takip edin ya.
Az neredesin?
Lan oğlum önüne gidiyor. Çekil ya. Bak çekil.
Kardeşim ne yap? Kardeşim ne yapıyorsun diyorum. Ne yapıyorsun?
Ya yapma.
Işınlandı lan çocuk. Arkadaşlar görenler like atsın.
Görmeyenler de abone olsun.
Tövbe.
Za görecekler. Kaç kere izleyecekler görecekler. Göreceksin. Of şelale.
Gelin lan. Alo. Ne, ne yapıyorsunuz siz?
Baba tamam. Arkadaşlar donutçu. Mis gibi. Arkadaşlar içeride pasta var, kurabiye var, ona bakmaya gerek yok. Usta ne yapıyorsunuz ya dışarıda yağmurun içinde?
Vallahi bir sürü köylü var ya.
Arkadaşlar köylüleri koymasaydık. Oğlum bebek köylü var burada.
Ben
Aras gel.
Oğlum şey full köylü olmuş, ne yaptın sen ya? Aç oldum bu arada, ben açıktım.
Oğlum ışınlanmazsın galiba.
Ben de.
Ya bir tane cami bulacak dedik hala bulamıyoruz.
Bekle. Bekle.
Bir yedi on yedi.
Ya dur bekle, sana elma vereceğim.
Elma nerede?
Olsana.
Ha senin elmaların vardı. Dur.
Benim bayağı.
Yiyelim yam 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 yam.
Hadi gel.
Sekiz tane kaldı.
Gelin. Gel.
Neredesin?
Buradayım, arkanızdayım. Aras sen de.
Sıfır.
Abi bu gelmiyor ki Aras.
Ya karnım acıktı.
Bize ne? Oğlum elimde ne var senin? Kaç tane ekmek var senin?
Sekiz yedi.
Sekiz, yedi, sekiz.
Sekiz yedi çok saçma. Aa, arkadaşlar camiye geldik. Baya uzakmış ha.
Arkadaşlar cami.
Bak burası.
Hasbinallah, feyzullah.
Arkadaşlar iyi izleyin şunu.
Cami Allah'ın evi.
Niye olmadı? Ezan doğum.
Atlas. Niye olmadı?
Arkadaşlar. Oğlum niye olmadı lan? Ezan düğmesi bilerek basan Allah cehenneme atsın.
Öyle çalış. Arkadaşlar bozulmuş bu arada.
Çalışıyordu vallahi arkadaşlar.
Evet.
Sanırım yağmur yağdığı için elektrikler gitmiştir.
Kesinlikle. Buranın sadece şelaleleri koyduk. Hadi gelin lan.
Of Sigma boy abdest musluklar abdest kim yazdı? Abdest.
Aa, ben yıkanıyorum aga. Gelin lan buraya.
Neredesin?
Ya ne vuruyorsunuz?
Ben buraya.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Şu yağmur bitsin arkadaşlar. Camiye geri geleceğiz. Ee, size göstereceğiz. Bir tane Semiallahu Hamide ezan, ezan okunuyor falan filan arkadaşlar. Onlar yazıyordu arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar onu yapmıştık. Arızalanmış. Yağmur yağdığı için sanırım çoğu yerde elektrik gitti. Bazı yerlerde gitmedi, belli değil. Cami zaten ışıksız kalmış lan. Sadece şu beleş ışıklar var. Onlar var sadece. Hadi gidelim. Nereye? Hava karardı bu arada akşam ben söyleyeyim.
Hadi.
Şurada köylü evi verdi. Gelin oraya gidelim.
Creeper, Creeper var orada, Creeper.
Öldürürüm.
Aras. Hayır.
Ya ne yapıyorsun, kaç?
Hayır.
Şehri patlatacak.
<laughs>
İskelet var arkada.
Allah.
Lan ne yapıyorsun hayır?
<laughs> Oy öldürdü.
Aras.
On kılıçlar diyor lan sende.
Sigma. Ne?
Sende kılıç ne işi var?
Ok da var.
Ne yap? A V M'den çalmış terbiyesiz, bir de başkan olacak. Bak burada köylü evi var. Ben hemen koş. Köylü evlerine sığınalım lütfen.
Ölüyorum lan.
Köylü evinde niye köylü var?
Lan sen sen.
Köylü evinde niye köylü olduğunu biliyor, biliyor musun? Sana sor diye. Yattım ben beyler. Lan şu an dinlemezseniz, dinlenemezsiniz, yakınlarda canavarlar var.
Nerede?
Yok.
Köylü sen yatamazsın. Herobrine var arkadaşlar bence. Sen niye yatabiliyorsun lan?
<laughs>
Ben... Lan! Ya buraya önce ben geldim. Bana ne? Burası benim evim, git.
Bana ne başka yerde uyuyor. Yam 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 yam. Hırsız! Hırsız! Hırsız!
Terbiyesiz.
O bir!
Oğlum birisi bana vuruyor eğilecek.
Vurma, vurma bak vurma.
Tamam sen başka. Lan yanlışlıkla dokundum. Aras yatın hadi.
Olmayın.
Diğer evlere bakın. Arkadaşlar kavga oldu. Haydi yatın oğlum.
Dur ya. Oğlum hala.
Aras sen de yat hadi.
Siz nereye yattınız oğlum?
Dedenin yanına. <laughs>
<laughs>
<laughs> Köylünün yanında.
Ben hastanede yatacağım.
Hastanede yatmak.
Evet, hastane.
Hastanede yatak var mıdır lan?
Var.
Kim yaptı bu arada hastaneye? Atlas yaptı sanırım.
Evet.
Evet sen yattın.
Ezana saygı beyler. Ezan okunuyor arkadaşlar.
Ben zaten yaptım.
<laughs> Ulan Aras buldum yatak gel.
<laughs> Arkadaşlar.
Aras sana bir şey göstereceğim gel.
Arkadaşlar. <laughs> Bir tane köylü bulduk.
<laughs> Aras gel.
Arkadaşlar köylü giyiriyor.
Aras gel.
Köylü giyirdi arkadaşlar.
Ne?
Bu arada bu çok...
Gel Aras. Aras.
Arkadaşlar bu arada çok sessiz, çok ses yaptık pardon.
Arkadaş Aras hadi gel benim olduğum yere gel.
Ha.
Köylü arkadaşlar horluyor.
Ne oluyor lan? Zombi gelmiş içeriye.
Kapıları kapıları açık bırakırsan tabii girer.
Aa, hakikaten zombi.
Aras gel.
Gel hadi Aras.
Oğlum ben ilk, ben ilk, ben ikili yatak buldum gel.
Aras. Ya oğlum iki saat sizi bekleyemem ya.
Ya Ar Aras gelmiyor ya.
Ne, hangi odası bu?
Ya gel ya sen beni bir takip et.
Köylüye ne oldu lan?
Bir tane garip bir köylü var zaten. Ya oğlum ya. Ali ya gel.
Arkadaşlar biraz bu video uzun.
Gel ya.
Hadi Aras git takip et ya. Yatmaktan bıktım şu an arkadaşlar.
O zaman hiç yatmışsın ben bulurum.
Hmm.
Zaten garip köylü var. Bu ne? Bu ne ya bu?
Ne yapıyor?
Uyuyor köylü.
O uyandı lan. <laughs>
Yerde uyuyormuş.
Ana yapar.
Aras'ı uyandırdı bu arada.
<laughs> Terbiyesiz Aras.
Aa, öğrendim da.
Oyuncu uyanıyor.
Çünkü ben yatacağım oraya. Abi.
Hayatı sorguluyorum arkadaşlar.
Oha. Hadi.
Seni de görmüyor.
Kim yakıyor beni?
Ne? Atlas nerede?
Zombi köylü yardım edin.
Ne? Hayır oğlum.
Evimde zombi köylü var. Ne olur yardım edin. Hastanelik oldum, yardım edin. Öldüm. Derken öldürdüm.
Dışarıda ne var?
Öldürdüm ben.
Ben çürük et yiyeceğim artık arkadaşlar. Geldim dostum.
Öldürdüm bile dostum.
Oğlum niye onu yiyorsun ya? Çürük et yesene ya.
Enayi misiniz oğlum?
Allah Allah.
Kapıyı kapat. Hadi camiye girelim.
Sizi bulaştıracağım. Hmm.
Ben camiye gidiyorum abi.
Allahu Allah.
Durun arkadaşlar ben çürük et yiyeceğim.
Önce abdest alayım. Ne yapayım?
Ne yapayım? Ne yapayım diyenlere eni.
Lan.
Korkmuyor.
Hadi ben şeye giriyorum. Dur. Abdest al- aldınız mı? Ben abdest alayım.
Bir şey diyeceğim, niye çalışmıyor?
Hı?
Arkadaşlar.
Kavga! Dur, dur iyi gece yapmayalım. Ne? Bekleyin ben de.
Olmuyor.
Ben de açlık, açlık süresi oldu bende.
Arkadaşlar ne yapacağız ya?
Olmuyor ya.
Ezan duymuyoruz. Ay pardon.
Kim vurdu lan? He?
Ben vurdum.
Anneanne.
Anneannen, teyzen, halan, deden, feyzen.
Hadi kavga!
Ne kavgası lan? Ne?
İnek kavgası.
Lan seni bir pataklarım burada.
Arkadaşlar diğer videomuz belli oldu çoktan.
<laughs>
Diğer videomuz arkadaşlar. Kardeşim Aras'ın şehrinde troll yapacağız.
Patlatmak var mı lan?
Yok tabii ki de.
Oha! Oğlum siz az...
Yardım et Atlas. Az sana yardım edeyim dedim, gitti çocuk bana bulaş.
Aslan. Tamam tamam ben geliyorum geliyorum.
E bir şey diyeceğim, kılıç var, hile var, bana ne?
Aras kılıcı hemen kaldır.
Tamam.
E kılıcı hileyi oyuna getirmiş ya.
Seni bir döverim lan.
Ben...
Atlas yardım et.
<laughs> Hayvanlar. İkinizi de bir pataklarım var ya. İkinizi de bir...
Vallahi ben bunu yiyeyim. Bak ben seni jumpscare atarım.
Ya hayvanlar. Canım bir.
Sen, sen hayvan lan.
Canım bir.
Benim de bir.
Bana ne?
<laughs> Ya Allah. Canım bir lan bir. Ya bir.
Benim de bir. Artık bir buçuk.
Ya bir. Ya. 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 Ya bir
Oha.
Tamam tamam ya.
Arkadaşlar kardeşim Aras'ı ağlıyor. Bir dakika. Videoyu durduralım.
Hmm. Aa, ben...
Arkadaşlar Aras'ın ağlaması durdu.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ey, öldürdüler diye beni ağladı.
Arkadaşlar size söyleyeyim, buna elmas kılıç vermiş ha.
Arkadaşlar oyuna hile bir şekilde girmiş bu. Yani bu maç bu sayılmaz arkadaşlar.
Yani arkadaşlar eğer hep böyle yaparsa o zaman hiç, hiç videomuzlar olmaz. Üzgünüm. Ama ben, ben çıkıyorum. Oha vuruyor bak. Bak vurma ya, yeter be. Bir de geliyor.
Ya ne vuruyorsun ya?
Oğlum bak seni yine gebertmeyeyim ha.
Ben seni geber.
Sus lan. Oğlum ya.
Kavgayı bırak lan. Kavga bırak.
Aga ben oyuna çıkacağım ya.
Arkadaşlar kavga bitecek. Hadi artık. Hadi ya. Aras senin şehrine geldik ya bir de. Kavga etmeyin başlayın. Arkadaşlar camide kavga. Aras bir de utanmadan gidiyor.
Oha hayır. Aa, demir kılıçla. Hayır dikkatli ol.
Neden?
Aras.
Ya hem hile yapıyorsun ya.
Abi.
O neden orada ev var? Ev mi lan? Ya direktmiş ya, ben de ev sanıyorum.
Hayır traktör.
Aynen.
Çok saçma.
Arkadaşlar birazdan videomuz bitecek.
Evet. Çünkü arkadaşlar bunu kavgası suçunu.
Arkadaşlar kardeşim Aras'ın kavgası e, ve boş yapması yüzünden arkadaşlar özür dilerim.
Oğlum kalkanı da var mı ya? Bu
Arkadaşlar, arkadaşlar çok üzgünüm. Yaratıcı da değil arkadaşlar, ben bakıyorum hayatta kalma ama, ama videoya başlamadan önce arkadaşlar gelmiş. Bütün ne en güçlü neler var, nedir aşk kılıç, elmas kılıç, her şeyi almış arkadaşlar.
Arkadaş
Neredesiniz?
sana ne be? Ben artık Naile kuzeniyim. Ben sana arkadaş diyeyim.
E, tamam ya. Tamam arka, tamam kavga etmeyin ya. Arkadaşlar bu kavga için çok özür dileriz. Bu kavga yüzünden sizin sizin e, siz videoda çok sıkılmışsınızdır.
Evet.
Özür dileriz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Hepsi bunun suçundan.
Kıyafetçi. Oh my god man. Soyunma odası da varmış. Soyunalım.
Çeki çeki ben soyun. Sen kimi vuruyorsun ha?
Kim vurdu lan? Ben vurmadım.
Sen, sen kimi?
Vallahi ben vurmadım. Bana da birisi vurdu.
Ben daha yeni geldim.
Oğlum birisi camı kırmış yuh.
Ya kim yaptı bunu?
Ben yapmadım. Ben kapıdan girdim.
Ya, cam, camdan girmişsindir. Sen hile yapıyorsun ya sonuçta.
Çık.
Gelin neden?
Ben geleceğim birazdan.
Asya artık gel. Aras burada kalkanla geziyor. Dağ başında oturan kız. Önünün.
Ben onu, ben onu öldürürüm. Falan.
Ya bize ne oğlum? Hastaneye gidiyoruz arkadaşlar. Çok acil. İnşallah dedem ölmemiştir.
Deden öldü bu arada. Ee, doktor.
Hadi lan lan. Hadi artist.
Doktor.
Hayır.
Doktorun.
Ölmüş. Yok. Sevdiğin kız başkası. Herkes mezarı buraya kapmış. Niye burayı mezar yapıyorsunuz?
Babaanne.
Babaannem. Bunu kim yaptı lan?
Ve
Babaannem.
Oğlum o kadar da gülünmez.
Babaannem.
Bu yatak bu arada biliyor musun? Burası neresi?
Çok büyük.
sıfır ikiye bilik.
Sıfır iki mi?
Dalan. Bilik dalan kim lan?
Bu ne lan? Bu ne lan? Ne? Bu ne? Bu ne?
Tam yatak.
Aha.
Oğlum bu ne lan? Kayboldum sen.
Ben de.
Dedemin odası. Babaannemizin oda gene geldik ya.
<laughs> Allah pardon.
Ne?
Arkadaşlar ben yanlışlıkla Naile'nin telefonu çarptım. Onun Naile'nin dedesi var.
Geldik arkadaşlar.
Naile'nin dedesi ölmemiş. Değil mi lan köylü?
Hayır. Öldü.
Helikopter mi?
Hastaneden atlıyoruz.
Hadi mana mana.
Ne oğlum?
Öldüm ben. Öldüm.
Tamam.
Atlıyoruz. Aa canım bir oldu.
Benim hala e, az değil benim.
Arkadaşlar şimdi video bitecek. Hepiniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet.
Hepinizi seviyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar görüşürüz.
Biraz daha çekelim.
Evet arkadaşlar.
Ver bakayım baklava. Ver bakayım baklava. Donut'a geldik Bekto. Açtık kapıyı Bekto.
Arkadaşlar.
Oğlum burası neresi lan? Ekmek veriyorsunuz lan.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Daha görüşürüz ok beyler. Onları dinlemeyin.
Arkadaşlar ben pasta yemem gerek.
Neden?
Üzgünüm, çok karnım acıktı. Elmalar, elmalar da bitti.
Karnım acıktı. Yemiyoruz. Yemez. Yemeyin ya. Ya. Hoş geldiniz demişler. Terbiyesiz.
Bana ne?
Köylüler ne yapıyorsunuz?
Bu ne lan? Oğlum duvar kırık. On üzerinden bir puan düştü.
Merhabalar. Merhabalar. Abi sizin kafanızı kadar.
Arkadaşlar diğer videomuzda troll troll videosu çekeceğiz. Haftaya pazartesi arkadaşlar. Yarın da P E S, P E S canlı yayını çekeceğim arkadaşlar.
Evet. Evet.
Ne edelim? Mikkevele. Mikkevele çok mantıklı.
Ya yeter!
Ya oğlum duvar ağaca isabet ya.
Arkadaşlar hep aynı yerlerdeyiz. Kim beni vurdu? Aras ya!
Oğlum ay benim.
Aras ya iki söyler mi artık ya?
Ne
Arkadaş.
Sen hala yemedim mi? Bir de hile, hile bir şekilde ya. Gel neredesin?
Arkadaşlar eğer eğer videomuzda bu bunun olmasını is, ist
Sen önüme çıkmayacaktın kardeş. Çıkın lan. Çık kenara. Neredesin lan? Neredesin oğlum?
Lan buradayım lan.
ancak kalkanı basar.
Gel lan.
Oha kaç vuruyor bu?
Ben barberdeyim barber. Barber amca saçımı kes.
Baba bamba beni papa pamte.
Barber amca saçımı kes.
Baba beni geçmiyor.
Geliyorum. Geç kaldım.
Abi saçım çok yakıştı değil mi? Arkadaşlar bu arada tipimi...
Bok gibi.
Aa unuttum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şaka.
Arkadaşlar tipimi değiştirdim. Challenge YouTuber olmak istemiyorum böyle.
Abi ya bunu takip ediyor.
Abi saçım yok ama bana Allah sana tokat.
Kim?
Terbiyesiz. Kaçma ya abi.
Harbiden!
Aras.
Dur ya.
Yapmayın kardeşim. Gecenin üçü olan köylüler. Creeper. Ne yapıyorsun Creeper amca? Aa patlattı. Oğlum bu ne lan? Ha. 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 Oha ha. Burayı mı kırdın lan? Bir tanesini kırmış gerisi. Arkadaşlar zombiyi öldüreceğiz. Köylüleri kurtarıyoruz. Kimsin lan sen? Lan neredesin? Kimsin lan sen? Ondan sonra arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. Bitiriyoruz arkadaşlar. Haftaya pazartesi arkadaşlar. Diğer videomuz haftaya pazartesi arkadaşlar. O videomuzda Atlas, ben ve kardeşim Aras.
Aras savaşıyor.
Kardeşim Aras.
Arkadaşlar bana abone olup like atmayı unutmayın.
Tamam Aras. Aras bir sus tamam. Arkadaşlar diğer videomuzda haftaya pazartesi troll videosu çekeceğiz arkadaşlar. Birbirimize trolleyeceğiz. Şimdi videoyu bitiriyorum. Oğlum niye sokaktınız zombiler?
Evet arkadaşlar videomuzu bitiriyoruz.
Hepinize bay bay. Koy arıcı bab ne la?
Bay bay.
Buraya soy bab.
Buldum Nail'i.
Görüşürüz. Bay bay.
Ara söndü lan keriz.
Bye bye.
Bay bay.
Bay bay.
Kapatıyorum arkadaşlar. Bay bay. Hepinize görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.
Evet.
Bay bay.
Evet bay bay.